Herkese merhaba. Şimdi objeleri dönüştür Convert Entities komutuna bakacağız. Bunun için üst düzlemde bir çizim oluşturmamız lazım. S'ye basıyorum. Kolon ölçülendirmeden kalınlık veriyorum. Yan tarafta yüzeyimi seçip çizim açıyorum. Çizimden çıkıyorum. Extrude, extrude ediyorum. Tekrar bir çizim açıyorum. Çemberin merkezini bulamadığınız zaman kenarına gelin. Daha sonra biraz bekledikten sonra merkez gözükür. Altıgen çizip bunu da extrude ediyorum. Şimdi ben buradaki çizimlerim, dairem ve altıgenim buraya gelsin istiyorum. Bunun için yapacağım işlem, burada çizim açıyorum yüzeyimde. Daha sonra objeleri dönüştüre tıklıyorum. Objeleri dönüştüre tıkladıktan sonra dairemi seçiyorum. Tamam diyorum. Dairem geldi. Tekrar tıklıyorum. Zincir seç aktif olacak. Daha sonra yüzeyimi seçiyorum. Altıgenimi tamamlıyorum. Yüzeyim de geldi. Çizimden çıkıyorum. Bunlara ekstrüzyon veriyorum.
Ve çizimim buraya yansıdı. Şimdi yüzeye gelip çizim açıyorum. Genişi güzel bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra çizimden çıkıyorum. Döndürme katı oluşturmayı seçiyorum. Döndürme eksenim derece kırk yirmi. Daha sonra döndürdüğüm yüzeyde çizim daha açıp daire çiziyorum. yirmi milimetrelik çapa sahip. Daha sonra extrude ediyorum. yirmi olarak tekrar. Eğer sol düzlemden bakacak olursak eğimli bir yüzeyde dairemiz var. Bunu aşağıya taşımamız da mümkün. Onun için tekrar alt yüzeye geliyorum. Ve objeleri dönüştürden dairemin yüzeyine tıklıyorum. Onaylıyorum. Aşağı dairem taşımış oluyor. Bu sağ düzlemde bir çizim açalım. Çizgilerimi sonsuz uzunluk olarak işaretliyorum. Gördüğünüz gibi tam dairemi taşımış durumda. Fakat çizdiğimiz çap yirmi idi. Bu yirmiyi de taşımış mı? Bunun kontrolüne bakacak olursak bu iki çizgi arasındaki uzaklık on sekiz nokta yetmiş dokuz. Yani bunu buraya taşırken elipstik bir şekil oluştu. Bundan dolayı benim yirmilik çemberim on sekiz nokta yetmiş dokuza yuvarlandı, küçüldü. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkürler.